İyisiyle kötüsüyle Kasım ara tatilinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle hayırlısı uğurlusu olsun. Umarım güzel ve verimli değerlendirmişsindir bu tatil sürecini. Ama eğer verimli değerlendirdiğini düşünmüyorsan sana çok kötü bir haberim var. Onunla başlayalım. Bunun için üzülecek, ağlayacak, moral motivasyon bozacak bir zaman dilimin yok. Çünkü bir LGS canavarı sadece nereye bakar? Önüne bakar. Geçmişe oturup ağlayarak devam edersen bu işin hani dibi var ya, dibin dibini de görürüz, tamam mı? O yüzden asla geçmişi düşünmüyoruz. Eğer verimli değerlendirdiğini düşünmüyorsan da bu video milattır. Bu video bir uyandırma servisidir. Bundan sonraki her an, bu videonun bittiği an itibariyle sen yine LGS canavarlığına geri dönüyorsun. Rehaveti bırakıyorsun ve başlıyoruz. Herkeslere selamlar. Ben Melih Hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Dediğim gibi LGS kazanma aylarını konuşacağız. Şimdi diyeceksin ki hocam neden bu kadar önemli? Neden bu kadar önemsiyorsun? Önce birkaç maddeyle sana sebebini söyleyeyim. Kasım, Aralık, Ocak LGS bu 3 ayda ciddi anlamda kazanılır. Sebebi ne? Çünkü bundan sonra, yani o aylardan sonra ufaktan havalar ısınmaya başlayacak. Şimdi havalar soğuk, haliyle dışarı çok çıkasın gelmiyor. O kadar enerjin olmuyor. İşte hazır evde olma motivasyonumuz varken bu evde olma zamanımızı çalışmayla, LGS'de kendimizi yükseltmeyle değerlendireceğiz. Tamam mı? Bu büyük bir artı. Çünkü bahar ayları geldiğinde sen bu bahar aylarını LGS sürecinde bir kere göreceksin. Ben yıllardır görüyorum LGS öğrencilerini, tamam mı? O yüzden tecrübelere biraz bence çok da kulak ardı yapma, çok iyi dinle. Oralarda biraz daha gözün dışarıya kayacak. Haliyle bir rehavet oluşma durumları gerçekleşebilir. Kendimizi buradan tabii ki de oralarda da ben seni uyandıracağım yine. Rehberlik motivasyonlarımız devam edecek ama ister istemez insan bünyesi biraz da gevşemeye meyilli olabiliyor. Dolayısıyla Kasım, Aralık, Ocak'ta heybemizi iyice doldurursak, kendimizi iyice güçlendirirsek en azından oralarda yaşayacağımız ufak tefek tökezlemeler bize bir hak olarak gelmiş olacak. Yani öyle hakkımız olabilecek bazı zamanlarda gevşemeye. Ama şu an bir şey yapmazsan oralarda maalesef toparlayacak bir zamanın kalmayacak. İkinci handikapı da şudur ki bahar ayına bu iş kalırsa orada artık sınava 1-2 ay kalıyor ve LGS öğrencisinde ufaktan stres hormonları biraz daha fazla salgılanmaya başlıyor. Dolayısıyla oraya güçlü gitmemiz lazım. Tamam mı? Sen Melih Hocan'ı dinle ve bu sebeplerden dolayı Kasım, Aralık ve Ocağı çok çok iyi geçirmeye bak. Tamam mı? Şimdiden ben sana bunu söylemiş olayım. Haliyle 11 tane madde var. Bir an önce başlasak iyi olur. Şimdi birincisi şuradan başlayalım. Şimdi biliyorsun 8. sınıf, hatta tüm sınıflar 4 dönemden oluşuyor artık. Birinci dönemi bitirdin. Zordu, farkındayım ama bu haberi de vermek zorundayım. Özellikle matematik için, ama diğer derslerde de durum 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde. İkinci dönem daha zor. Yani LGS için Bu 3 aylık süreçte Kasım, Aralık, Ocak dönemlerini düşünürsen yaklaşık 7-8 sorunun çıkacağı konular göreceksin. Neredeyse LGS'nin yarısı bu dönemde, çünkü çok sağlam konular başlayacak. Doğrusal denklemler vesaire geldiğinde, yani öğrencilerden yıllardır aldığımız geri dönüşleri biliyoruz. O yüzden burada bir uyandırmak istedim seni. Yani sen tekrardan o çalışma motivasyonuna geri dönmek, hatta daha da fazlasıyla geri dönmek zorundasın. Onu bir kere söyleyeyim. Ve bir diğer acı nokta, bu ikinci dönemimizde 15 tatile kadar olan süreçte bir daha bir toparlanma zamanımız yok. Şimdi diyeceksin ki yani öyle bir 2-3 günlük 5 günlük bir tatil sürecin yok. Diyeceksin ki şimdi hocam 15 tatil geliyor. Hayır. 15 tatil toparlanma süreci olarak düşünemezsin. Bir LGS canavarı 15 tatili sadece yükselişe geçme olarak değerlendirebilir ve öyle yapmalısın. Diyoruz ya LGS'yi kazanma ayları. İşte bu aylarda konu eksiksiz bir şekilde kendini sömestr tatiline atarsan orada 450 puanı geçmek için çok rahat çalışmalar yaparsın. Amacımız da bu değil mi? Evet. O zaman o şekilde değerlendir bu 3 ayı. Tamam mı? Şimdi dediğim gibi hani daha zor da demeyeyim de daha kuvvetli konular gelecek diyeyim. Hani o şekilde de toparlayalım. Biraz ürkütmeyelim sizleri. Tamam. Şimdi geldim ikinci maddeye. Birincisi dediğim gibi daha kuvvetli konularla karşılaşacaksın. Gardını al. Amacımız bu. İkincisi, eğer hala da başlamadıysan artık kesinlikle planlı gitmek zorundasın. Çünkü heybemiz artık dolu. Başlarda değiliz. Belki Eylül ayında yani plan yapmasam da olur kafasında gidiyor olabilirdin. Eylül, Ekim. Çünkü zaten çok fazla konu yok. Bir tane konu var, iki tane konu var. Oturuyorsun çalışmaya. Çalışacağın ne var? Ya çarpanlar katlar ya üslü ifade. Zaten çalışıp halledebiliyorsun. Ama artık konular birikiyor. Ve okulun açılmasıyla da beraber bu yığılma daha da artarak devam edecek. Daha da böyle üstüne üstüne koyacağız. Dolayısıyla mutlaka iki geri bir ileri çalışma sistemine geçmelisin. Hep diyoruz ya, yani bu arkadaşla ilerleyen bu işi çok daha rahat götürüyor. Tamam, yıllardır aldığımız geri dönüşler de bu. Neden? Çünkü planını yapabilirsen, iki geri bir ileri mevzusunu oturtabilirsen çok rahat bir şekilde devam ediyorsun. Nedir bu iki geri bir ileri? Şimdi sen mesela haftalık planını burada açıp yapmaya başlıyorsun değil mi? Oraya iki tane eski konu yazacaksın. Mesela matematik başlığını açtın. Bir kutumuz matematiğe ayrıldı. Orada iki tane eski konu atacaksın. Zorlandın. Mesela bir diyeceksin ki karekök testi çözeceğim. Bir tane üslü ifade yazacaksın. Onların yanına sayılarını yazarsın. İşte ne bileyim çarpanlar katlar ya da üslü sayılardan 50 soru, köklü sayılardan 100 soru çözeceğim bu hafta. Tamam.
Bir tane de önündeki konuyu yazarsın. Veri analizi göreceğiz şimdi. Bir tane de veri analizi, işte orada da 100 soru neyse. O soru sayılarını birazdan konuşacağız. Dolayısıyla bu iki geri bir ileri olayını halletmezsen, sadece anı yaşayayım, günü kurtarayım kafasıyla gidersen sana acı bir gerçeği hatırlatayım. Matematik nankördür. Dolayısıyla unutursun. Yani o Eylül ayında, Ekim ayında gördüğün konular Aralık'ta puf uçar gider. Bu yüzden işte bu tekrarlı çalışma sistemini oturtman lazım. Bu noktada da hep söylüyorum, en faydalı yol arkadaşım budur ki yaklaşık bir kahve fiyatından hallice bir de fiyatı var. Yani oldukça da uygun. Dolayısıyla da değerlendirebilirsin. Almak zorunda mısın? Değil. Otur A4'te yaz o zaman. Planını, haftalık planlarını otur. Ayıracağım 5 dakika 10 dakika. O planı yap. Pazar akşamı otur de ki benim önümdeki hafta, tamam ben bunları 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 yapacağım. Gün gün saat saat değil. Haftalık planını çıkar. Sonra zaten bunu gün gün dağıtırsın. Kendi kafanda da dağıtırsın onu. Yazıya dökmek zorunda değilsin. Ama bunu yapmak durumundayız. Ben üşenirim, bir de bununla zaman harcamak istemiyorum diyorsan, zaten onu diyenler olduğu için bu arkadaşımız var. Bu noktada planın öneminden ben sana bahsettim. Geliyorum 3'e. Şimdi dediğim gibi, pardon, 3. maddeyi de aslında ikinciyle beraber söyledik. 2 geri bir ileriyi unutmayacağız. Yani bu planı oturtturacağız. Yoksa sadece dediğim gibi anı kurtarmak için çalışırsak geçmişteki emeklerin çöp olacak. Yani Ekim ayında sen bir sürü işte konu gördün, çalıştın. Bunları tekrar etmediğinde ne olacak? Bir sonraki denemede bir bakacaksın üslü ifadeler yanlış yanlış yanlış. Neden? Oysa ki çok iyiydi. Neden? Tekrar yapmadın çünkü. Bunu unutmuyoruz. Geldim bir diğer maddeye. Artık haftada en az bir tane deneme çözeceğiz, tamam mı? Ufaktan kendimizi görelim. Bazı zamanlar 2 haftada bire düşebilir. Genel denemeden bahsediyorum. Ama bunu artık yapmaya çalış. Çünkü dediğim gibi konular da birikti. Artık bir deneme çözdüğünde böyle dağılımı daha güzel bir hale geldi. Yani sadece mesela çarpanlar katlar konusu bittiğinde ben sana deneme çöz diyebilir miyim? Hayır, o denemede zaten sadece çarpanlar katlar olacak. Ama artık konu sayın fazlalaştı. Dolayısıyla denemedeki konular hani dişe gelir konular oldu. Bu yüzden de benim tavsiyem mutlaka haftada bir genel deneme çözmen. Deneme almak zorunda mısın? Alma. Elindeki kitaplardan 20 soru matematik oradan al, 20 soru fen buradan al. Bu şekilde kendin de hazırlayabilirsin. Ama mutlaka deneme yapacağız. Onun dışında bu genel deneme bahsettim. Haftada bir çöz. Okul yapıyorsa eyvallah ama okulda yapmıyorsa kendine bir bahane sakın çıkartma. Kendin yapıyorsun evde. Bir saat, yani bir gününü daha doğrusu bunun için belirle. Atıyorum pazar sabah bir tane genel deneme çözülecek. Ondan sonra bir şey yapma gerekirse. Ama bunu mutlaka planına yaz. Peki genel deneme çözdük, bitti mi? Hayır. Bir de branş denemesi atman lazım. Özellikle hep ne diyoruz? Türkçe, matematik, fen diyoruz ama burada da en belirgini biliyorsun matematik. Dolayısıyla senden matematik branş denemeleri de istiyorum.
Bunu da yine gerekirse haftada bir yapabiliyorsan iki kere de 20 tane şöyle önceki konulardan oluşan bir genel değil, yani matematik için genel branş denemesi yap. Matematik denemesi. Kendine 40 dakika süre ver ve o şekilde başla. Yani konu bazında çalışmalar dışında söylüyorum bunu. Çünkü karışık konular olduğunda da senin performansını görmemiz lazım. Şimdi mesela test çözüyorsun. Eyvallah, onların da faydası var ama başında yazıyor. Ondalık ifadelerin karekökü yazıyor mesela. Sen her bir soruda ne yapman gerekeceğini biliyorsun. Bunu şey gibi düşün. Mesela EBOB problemleri yazan testi çözerken hepsinde EBOB yapacağını biliyorsun. Ama genel deneme, işte dediğim gibi bu branş denemesini çözdüğünde bu sorunun hangi konuya ait olduğunu önden bilmiyorsun ya. İşte bu duruma alışman lazım. Bu yüzden söylüyorum ki branş denemesi çöz. Hep de söylediğimiz bak şu ters düz tozuncuğu da aldığında şu tarafta zaten 6 tane branş denememiz var. Bundan da faydalanabilirsin, tamam mı? Onun dışında bir diğer maddede şunu söylüyorum. Hep söylüyorum aslında ama o kadar önemli ki gerekirse 1000 video daha çeker 1000 kere daha söylerim. Analiz yapmayacaksan deneme çözme. Daha böyle başka hayır işlerinde falan bulun. Git bir teyzenin elinden torbaları al taşı falan. Bu tarz işler yapabilirsin ama analiz yapacaksın, tamam mı? Analiz yapmadan deneme çözmek sadece zaman kaybıdır. Çünkü orada yaptığımız doğruları biz LGS'de doğru yapacağız. Önemli olan bu çözdüğün denemede ya da işte branş denemesinde yaptığın yanlışı neden yaptın? Onu hemen beyninde, zihninde düzeltmen gerekiyor. Düzeltmek zorundasın. Ya da boş bıraktın. O boşun neden boş olduğunu değerlendirmen gerekiyor. Ben neyi bilmiyorum ki o soruyu boş yaptım. Hemen bunları toparlıyorsun. Analiz yapmayacaksan dediğim gibi deneme işlerine hiç kalkışma, zaman harcama. Gelelim esas somut olaya. Haftada en az 600 soru çözmeyeceksen şöyle kendine 250-300 puanlık okullardan araştırmaya başla derim. Tamam mı? Ya da işte ben yerel yerleştirmeyle devam edeceğim de diyebilirsin. Haftada en az 600 soru görülecek. Bu 600 bak çok bir sayı değil. O yüzden en az diyorum. Günde 100 soru çözsen 7 günde zaten 700 yapıyor. Demek ki ben sana günde 100'den bile azı şu an söylüyorum, öneriyorum. Daha da fazlasını çözmen lazım elbette ki, ama bu senin için nedir? Bir sınır olsun. Melih Hoca dedi ki haftada en az 600 çözen bu işi kazanacak, başaracak, 430-450 puanları geçecek. Ben sana bu işin formülünü veriyorum. Haftada en az 600 soru çözülecek. O yüzden de burada hani haftalık planlar yapıyoruz ya, hafta hedefi diye sayfamız var. Buradaki, şurada netlerse netlemeyecek muhtemelen. Buradaki hafta hedefinde dersleri yazıyoruz ya buraya. Her dersin o 600 soruyu dağıtacaksın. İşte buraya matematik yazdın. Burada toplam soru hedefin atıyorum 250-300 olacak. Türkçe yazıyorsun. Burada 100 soru 150 soru olacak. Yani bu 600'ü kendine göre dağıtacaksın. Bu hedefi kendimize koyacağız. Bu var ya, sözleşmedir. Kendini zorlamaktır aslında bu. Çünkü söz uçar, Yazı kalır. Tamam mı? Bu yazıyla, yani onu yazıya dökmekle bu planlama işte bu yüzden önemlidir. Ben de çekeceğim videoları yazdığımda kendimi yapmak, o videoyu hazırlamak zorunda hissediyorum. Ama yazmazsam mutlaka bir bahane oluşuyor. Tamam mı? En ufak bir şeyi bile kendime daha büyük bir bahane olarak görebiliyorum. Bunu yapmayacaksın. Tamam mı? Yazıya dökeceğiz. Dediğim gibi bunu alma. Kendini A4'lere yap. Üşenmeyeceksen, zaman harcamaktan gocunmayacaksan o da olur. Ama yapacağız. Tamam mı? Bunu da söyledim. Geliyorum bir diğer madde. En çok yaşanan durum. Kıyas yapmak. Bak, tek rakibin sensin. Her gün diyeceksin ki ben yarın daha iyi ne yapabilirim? Bugünümü yarın daha iyi nasıl iyileştirebilirim? Bugün 100 çözdüysem yarın nasıl 105 çözerim diye düşüneceksin. Asla ama asla. Şimdi denemelerde, okullarda da mutlaka çoğalacaktır. Sakın işte şu şu kadar yapmış, nasıl yapabiliyor ya bu arkadaş, hani hiç çalışmıyor bilmem ne. Bu durumu unut. Ya da işte o nasıl o kadar bilmem ne puan yapmış. Yani başkalarıyla sakın ama sakın kıyaslama yapmıyorsun. Sen şunu yapıyorsun. Denemeden çıktığın bir puan aldın ya. Senin bir önceki denemeyle kıyas yapman lazım. Bir önceki çözdüğün testle bu testin kıyasını yapmak zorundasın. Tamam mı? Asla başkalarıyla kıyas yapıp kendini böyle demotive yapma. Tam tersi. Ekstra motiveye de girme. Mesela bir denemeye girdin. Aldın 430 puan. Aa diyorsun, ne kadar iyi yaptım. Millet 300 yapmış, 350 yapmış. Hayır. Sen 430 yaptıysan diyeceksin ki ya ben bir sonraki denemede nasıl 450 yaparım? Oturup buna odaklanacaksın. Eğer kendine, bak tersinde de bu durumu istemiyorum, kıyas yapmanı istemiyorum. Kendini orada işte iyi görürsen çalışmayı bırakırsın ve bu da yine bir sonraki denemede olumsuz yansır. Bak, iyisini de alma, kötüsünü de alma. Kıyas yapmayı bırakacağız, tamam mı? Onun dışında artık dediğim gibi LGS kazanma aylarına girdik. Şu arkadaşa kurtuluyoruz, tamam mı? Şunu yapıyorsun ya, şu hareketten kurtuluyoruz. Yani ekran süremizi ne yapıyoruz? Azaltacağız. Hatta kendine şunu bence kural olarak koy. Akşam 7'den sonra telefonu elime almayacağım. Bitti. Akşam 7'den sonra bu iş bitiyor. Çünkü özellikle de 7'den sonra en verimli çalışma saatleridir aslında. Akşam 10'a kadar, 11'e kadar 3-4 saat yardırabilirsin. Tamam mı? Çok güzel çalışılır. Ufaktan da böyle sessizleşmeye de başlar hayat. Dolayısıyla bu kuralı kendine mutlaka koyacağız. Tamam, kendine bu kuralı koyacaksın. Onun dışında her gün ama her gün demirbaşlarımız olacak. İki ana grubu unutmayacağız. Bize sınavı kazandıracak 3 ders var biliyorsun. Türkçe, matematik, fen. Ama ikisi çok önemli. Her gün mutlaka matematik çözülecek. Çünkü matematik nankör bir ders. Diğer derslere benzemez. İngilizce gibi aslında bir yerde. Ama İngilizceyi çok söylemiyorum çünkü malum puanı da az, getirisi de az. Elbette ona da ufak zamanlar ayır ama matematik oldukça nankör bir ders. Bir ay önce öğrendiğini hemen unutabilirsin. O yüzden her gün matematik çalışılacak. Bir, İkincisi de Türkçe paragraf. Tamam, hatta Türkçe diye düşünme, paragraf sorusu çözülecek. Çünkü paragraf bizi tüm derslere hazırlıyor. Bu ikisini de söyledim ve özellikle bu maddede şunu da ekliyorum. En verimli olduğun saatler hangisi ise bunu sen çok iyi biliyorsun. Gün içinde değişebilir. Hani o gün kendini en verimli nerede hissediyorsan kaçma, bahane bulma, o saatlerde matematik çalışacaksın. İşte ben şu an çok azimliyim, motive oldum. Hadi getir oradan bir inkılap tarihi çözeyim. Olur. Başka var mı dileğin, isteğin? İnkılap tarihi sana kaç puan getirecek? Bak burada asla yanlış anlamayın. Diğer dersleri işte daha yok işte küçük görmek vesaire gibi durumlar. Ben eğitimciyim, ben öğretmenim. Onlarla ilgili böyle düşünme imkanım, ihtimalim yok. Ama LGS bunu istiyor. Oyunu kurallarına göre oynayacaksak kural bu. Demiş ki matematikten 20 soru soracağım ve her biri de 4 puan yaklaşık. Böyle bir durum varken bana en çok kazandıracak ders buysa, en çok eleyici ders buysa ben buna çalışacağım. En verimli saatte matematik çalışılacak nokta. Geçiyorum. Şimdi bundan sonra artık tüm geçmiş konular dedik ya, iki geri bir ileri çalışmalarındaki o geri konularında çalışırken mutlaka ama mutlaka süre tutacaksın. Tamam mı? Artık zamanla çalışmaya alışmak zorundayız. Yeni konuya geçtin. Veri analizi, olasılık, doğrusal denklemlere. İlk başta çalışırken süre tutma. Çünkü oradaki amacımız, ilk öncelikli amacımız konuyu öğrenmek, zihnimize yerleştirmek. Ama artık senin üslü ifadeleri zihnine yerleştirme gibi bir ihtimalin yok, şansın yok. Orada artık süreli çalışacaksın. Zaten orada bir bilgi birikimin var. Bunu zamanında çözmeye alıştıracağız. Tamam mı? O yüzden süre olayına giriyorsun. Ve bir diğer maddede de yine önemli bir özellik, önemli bir teknikten bahsedeceğim aslında 11. maddede. Şimdi bak bu zamanlarda şimdi tatilden de çıkıyorsun. Haliyle o tatilin belki ufaktan rehaveti vardır. Çünkü işte sabah okula yetişme, kalkmak zorunda değilsin. Belki 10'lara 11'lere kadar uyudunuz. Ufaktan bir kış uykusu yaptınız. Ya da ne bileyim daha rahat zamanların vardı. Belki oyuna vesaireye dışarı çıkmaya daha fazla zaman ayırdın. Şimdi oradan birden lap diye okula geri dönüyoruz. Dolayısıyla çalışma isteğinin olmadığı zamanlar olabilir. Bu gerçekleşebilir. Buralarda da tabii ki de böyle bir şey yapma, yaşama lüksün yok. Onu en başta konuştuk. Buralarda bizim bir 5 dakika taktiğimiz var. Hani 10 dakika da diyebiliriz buna. 10 dakika diyelim. 10 dakika taktiği şu. Ne olursa olsun, tamam, masanı boşalt. Matematik çalışacaksın mesela. Bizim aç kırmızı tosuncuğu önüne 10 dakika kendini zorlayarak çalış. Ne olursa olsun ama bak. Yine de çalışma isteğin devam ederse ondan sonra yani tabii ki de kendini zorla. Burada bahane sana üretmeye çalışmıyorum ama orada Bu tekniğin özelliği şu aslında. 10 dakika kendini zorladığında gerisi geliyor. Tamam mı? Yani ne olursa olsun bu benim hayatımda da geçerli. Herkes için geçerli. Çünkü başlamak işin en zorudur. O 10 dakika kendini zorlayıp başlayabilirsen gerisi emin ol gelecek. Bu taktiği, tekniği de kullanmayı unutma diyorum. Ve son olarak da tekrar hatırlatayım. Sömestr'da o 15 tatilde asla konu toparlamayla uğraşmanı bak istemiyorum. Evet, biz bir kamp o zaman yapacağız. Oraya güzel hazırlıklarımız var. Yakında duyurularını yapacağım ama orası için esas bizim yükselişe geçmeyi düşünmemiz lazım. Yani atıyorum 430'lardayız. Biz nasıl 480'e zıplarız? Oraları konuşmamız, onları düşünmemiz gerekiyor. Bu yüzden çok da böyle konu eksiğiyle ara tatile gitmeni istemiyorum. O 15 günlük tatil çünkü esaslı bir tatildir. Çok uzun bir tatil, güzel bir tatil. Oralara bizim daha hazırlıklı gitmemiz lazım. Dolayısıyla bu 3 ayı bu şekilde değerlendir diyor ve bitiriyorum. Yine ağzımız düşmüş, çenemiz düşmüş. 20 dakikayı geçmişiz, olsun. Ara ara yine dediğim gibi LGS canavarlarıyla böyle konuşmalara devam edeceğiz. Ama bak, yani emeklerimiz lütfen çöp olmasın. Yani sizden bu enerjiyi ben alıyorum. Yorumlarda vesaire bana gösteriyorsunuz ve bu yüzden de hep size diyorum. Yani bu kuru bir laf değildir. Size güveniyorum. Sana güveniyorum. Sana inanıyorum. Bu işi yapacaksın. Buna inancım tam. Bu enerjiyi senden alıyorum. Ama bunu pratiğe de dökmemiz lazım. Yani fiilen de gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bazı sonuçlar elde etmek istiyorsak o sonuçları elde etmenin kesin gerekli yolları var. Tamam mı? Bu yolları da yapmak, gerçekleştirmek zorundasın. Yani kısacası çalışmak zorundasın. Hep soruyorsunuz ya hocam şu puanı nasıl geçerim? Şu neti nasıl yaparım? Ya tek bir cevabı var aslında. Çok iyi biliyorsun sen o cevabı: çalışmak. Elinden geldiğinin belki de fazlasıyla bu işe asılmak, bu işe çalışmak. Çok fazla zaman harcamak. Birazcık daha dişimizi sıkacağız. Zaman bak gördüğün gibi akıp gidiyor. Daha dün seninle birinci video çarpanlar katlar yapıyorduk. Nereye geldik bak. Kasım ara tatili bitti. Kasım'ın ortasını geçiyoruz. Zaman dediğim gibi hızlı akıyor. Ama biz bu akan zamanın her bir zerresini çok iyi kullanmalıyız. Çünkü her öğrencinin farklı imkanları olabilir ama en önemli faktör herkes için aynı. O da zaman. Sana da zaman aynı, bir başkasına da zaman aynı. Dolayısıyla bu zamanı en verimli, en değerli, en güzel şekilde geçirenler zaten LGS'den çıktıktan sonra somurtarak değil, sırıtarak çıkıyorlar. Yani mutlu mesut bir şekilde çıkıyorlar sınavdan ve hedeflerine ulaşmış oluyorlar. Anlaştık mı? Hadi sana güveniyorum. Video bitiyor. Sen çalışmaya. Bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.